Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber birlikte Five Nights at Freddy's 2 nasıl yüklenecek onu göstereceğim. İlk videomda biri gösterdim. Şimdi ikincisini, öbür videomda da 3, 4, 5, 6 öyle gidecek. Ve bitireceğim o seriyi nasıl yükleneceğini. Öncelikle birinciyle aynı yazıyoruz. Böyle yazıyoruz ama şuraya şöyle yazıyoruz. Yani 2 yazıyoruz. Tamam. 2 yazdık. Tarayıcı uygulaması. Siz buraya çıkıp yapmanıza gerek yok. Şimdi arkadaşlar aşağıya inin. Şurada ücretsiz diyor. Tıklayın. Evet, geldi. Tamam diyorsunuz. Evet, şurada yazıyor uyumluluk falan. 99 ay 39 şey. Bakalım indiriliyor. Şunu silelim şuradan. Tamam. Bu arada arkadaşlar videoyu izleyenler beğensin. Hani bu biraz yükselsin ki hani öbür arkadaşlar da hani böyle bu oyun nasıl yüklenir yazdığında YouTube'da bizim videomuzda çıkabilsin. Evet, yüklendi. Birincisinde bir şey gerektiriyordu, hatırlamıyorum. İkincisinde hiçbir şey gerektirmiyor. Yükle diyoruz. Evet arkadaşlar, yüklendi. Taranıyor benim telefonda. Ses kısalım birden. O ses geliyor. Tamam. Yani eski sürüm güncellenmemiş. Olsun ya, demo değil sonuçta. Yani birinci günü geçtiğinizde ikinci güne de ulaşabileceksiniz. Ulaşabileceksiniz. Videoma abone ve like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Bay bay.